Bir gece gökyüzüne baktığında ayın artık orada olmadığını fark ettiğini düşün. Okyanuslar hareket etmeyi bırakıyor, gece gökyüzü tamamen değişiyor. Dünyanın dengesi sarsılıyor. Peki insanlık bu yeni dünyaya adapte olabilir mi? Fütüristik öykülere hoş geldiniz. Daha fazla düşündürücü senaryo için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ay, dünyanın yörüngesindeki en önemli denge unsurudur. Ancak bir anda ortadan kaybolursa fizik yasaları değişir, ani etkiler, gelgitler durur, kıyılar değişir ve ekosistem büyük bir darbe alır. Geceler artık zifiri karanlık olur. Çünkü ay ışığını kaybederiz, dünyanın ekseni dengesizleşir, mevsimler aşırı değişir. İklim ve doğa nasıl değişirdi? Okyanus akıntıları düzensizleşir, büyük kasırgalar ve fırtınalar oluşur. Kutup bölgeleri aşırı soğur, ekvator bölgeleri ise çölleşir. Ay ışığı olmadan birçok hayvan türü yön bulamaz ve doğanın dengesi bozulur. Teknoloji ve insanlık ne yapardı? Yapay uydularla yeni bir ay yaratılabilir mi? Dünya aysız bir hayata uyum sağlayabilir mi? İnsanlar karanlık gecelere nasıl adapte olurdu? Eğer ay bir gün aniden yok olsaydı, dünya ve insanlık buna nasıl tepki verirdi? Hemen yorumlara yaz. Böyle bir durumda hayatta kalmak mümkün olur muydu? Daha fazla düşündürücü senaryo için abone olmayı unutma. Burası Fütüristik Öyküler.